Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte VALUE token'i kazanabileceğiniz bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Açıklama kısmına link bıraktım. Linki geçtikten sonra size bir kontrat adresi verecek. Bu kontrat adresini Truswallet'te bulunan ekle özel token önüne yapıştıracaksınız ve tam tamına dokuz bin dokuz yüz yirmi beş tane VALUE token'le sahip olacaksınız arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken bu. Şu an kopyaladığınız kontrat adresini Trustwallet'e geliyorsunuz. Trustwallet'in ana sayfasının sağ üstünde bulunan coin ekleme bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ekle özel token bölümünü seçeceksiniz. Seçtikten sonra A ayarının Ethereum'da olduğuna dikkat edin. Bu çok önemli. Ve burada bulunan yapıştır seçeneğini kullanın. Kopyaladığınız kontrat adresini buraya yapıştır seçeneğini kullanarak adını, S M L'nin ondalık sayısını getiriyorsunuz. Getirdikten sonra tamamlandı dediğinizde dokuz bin dokuz yüz yirmi beş tane E R C yirmi tane VALUE tokeni hesabımıza geçiyor arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken bu. Şu an piyasaya girmedi ama piyasaya girerse değeri ne olur bilinmez. Kaybedeceğiniz bir şey yok. Başka bir airdrop'ta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.